Bir gün şehirde güç gösterisi olur ve kör canavar buna katılır. Düşmanı Seek olur ve onu bir vurur, uçar. Seek gözünü orada bırakıp duvara gider. Çünkü öyle bir vurmuştu ki, öyle vurdu ki Seek duvardan duvara gidiyor. Duvardan duvara. Sonra knockout olmuştu. üç, iki, bir. Kazanan kör canavardı. Öyle bir kazanmıştı ki rakibin tek gözü de yukarı dönmüştü ve kör canavarın arkadan bir vurdu. Türk Hava Yolları'na gitti. Nasıl duvara kendisini. Ve yarışmalara El Gabrino da katıldı. Kör canavar onu puhaha mal deyip ezse bile El Gabrino yaşıyordu. Bana para ver deyip saldırmıştı. Aynı bir tane şey vardı. Ee, küçük adamlar büyük adamı ele geçiriyordu. O film gibi ona saldırdı. Ama ama kör canavar aldı ve onu yemeye başladı. El Gabrino yardım istiyordu. Ama kimse yardım etmiyordu ve El Gabrino yemişti kör canavar. Ve yere attı ve o, o da yere attığı için kör canavar kazandı. Şimdi sıra oyuncu versus oyuncu versus kör canavar. Kör canavar ona vurmaya çalıştı ama karnındaki Gabriel onu türlü türlü hareketler yaptırıyordu ve bir anda dolap geldi. Hemen dolabın içine saklandı ama kör canavar oraya saklandığını bildiği için kırdı ve içindeki şeyi öldürdü. Yuh! Öldü. Kör canavar çok enimliydi ve en güçlü Grafix'le savaşmaya başladı. Yani etrafını sardı. Grafix hamlesini yaptı ve onu yere altına çekmeye çalıştı ama hayır. Çekemedi. Öyle bir kör canavar öyle bir vurdu ki ucu kırıldı. Sonra diğer ucunu da vurdu. O da kırıldı ve ikisini ezdi. Şimdi sıra en zorlarından kör canavar versus Glitch. Glitch çok güçlüydü.
Ona vurmaya çalıştı kör canavar ama sıra Glitch'teydi. Glitch ona ısırdı. Bir anda kör canavar melona dönüştü. Ama yine de öldü. Kazanan Glitch'ti. Kör canavar çok sinirlenip ona bir koydu. Hey. Kör canavar. Kısın. Gel. Neden? Kaplumbağa dedi. Tut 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 tut. Gel diyorum lan. O zaman al bunu. Pa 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 pa. Olamaz, ben ölüyorum. Hayır, ilk defa. Aa, ölmüştü ve hala bacakları yaşıyordu. Ama bacakları da çok garip bir pozisyon ile bacaklarıyla hareket etti ve tutuklandı. Benim hiçbir suçum yoktu demesine rağmen hala hapisteydi. Bu çok sinirlenmişti. Onu eski şeyi gelmişti kurtarmaya. Eski adamı, eski patronu ve onu barıştı. Tabii ki şaka, ona barışmadı. Onu görür görmez teşekkür edip onu uçan tekme attı. Patronu her yerde dağılıyordu. Ayakkabısını gördü. Saldırdı patronuna. Ne hayırsız bir figürdü bu. Buna tarlada çalışsan olmaz. Fuça kafası gitmiş. İlk bir gün Graphics bulur. Buldu tamam da bunu kimin üzerinde kullanacak? Bilin bakalım kimi? Acaba kimin üzerinde kullanacak ya? Kesin Rush'ın üzerinde kullanacak. Ama Rush öldü. O zaman Ambush'tur. Hemen Graphics'i kör canavara doğru uzattı ve onu kullan deyip kör canavar yerin içine girdi. Yiğit de avaz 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 baktı da baktı ve deyip oh takla attı. O yavrum hop yavrum yırttı ama bir tane daha vardı. Hemen bu neden dedi ve Pig yerin altına girdi. Çünkü onun da bir tane daha bir dakika. Hayır, Ben çekiyor, ben canavar değilim, hayır. Patronu ölümsüzdü ama onunla habire barışmak istediğini söylüyordu. Ama kör canavar, hayır beni kör yaptın, seni sevmiyorum deyip habire öldürüyordu. Bıçak. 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 Fa, fi, fi, fum, pi. Var ya, hadi iyisiniz ha. Sizi baların nasıl yapıldığını öğreteceğim. Önce Apple'ı çıkartın, ondan sonra şu yaprağını uçurun, ondan sonra deteleye basın silin. Ondan sonra havuzlu bölümü seçin ve böyle böyle yükselttirin, böyle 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 her yeri sarı olacak. Sarı olmadı mı? Oldu. Ondan sonra buradan Health ikiye basın. Ve bir dakika ya. Ha, biraz saçı havada kaldı. Biraz onu da düzelteyim. Neyse böyle oldu. Health ikiye bastınız ya. Ondan sonra ağır çekimle bu yeşil iğneye basın. Böyle basıyorsunuz. Vücudu bitti ya. Bakın. Hop tam böyle durduruyorsunuz. Ve basılı tutup bunu yapıyorsunuz. Bir dakika. Kendimi sileyim. Ana. Ondan sonra yaptığınız, ondan sonra böyle yavaş ağır çekim bir şekilde böyle basıyorsunuz. Ağır çekim olmak zorunda. Tam vücudu bittiğinde böyle bırakıyorsunuz. İşte böyle siliyorsunuz. Ondan sonra böyle basılı tutun. Basılı. Bir dakika. Ha, böyle bir yer açılıyor. Ondan sonra bunu yapıyorsunuz. Ondan sonra şuraya gidip save'e basıyorsunuz. Buraya istediğiniz bir adı yazın. Ben kese kese yazdım. Böyle yapıyorsunuz. Siliyorsunuz bunu. Ve burada öyle bir şekilde başka karakterle kaydedebilirsiniz. Bakın burada benim yaptığım var. Şey alırken böyle yaprak çıkabiliyor ama bırakınca gidiyor. Ondan sonra e, geliyorsunuz. Şuradan e, kıyafet şeyine basıyorsunuz ve bir dakika.
Nerede? Heh, bu gömlek altını giyiyorsunuz, alıyorsunuz. Ondan sonra şu kap gibi yeri alıp siliyorsunuz. Ve burada iki tane şey kalıyor. Bunları da yapınca işte Baller'ın tişörtü oluyor. Bir de ayak bitmedi. Ayak şeylerini takınca Baller. Tam Baller. Ve, ve bunu da az önceki şeyi böyle basılı tutup bir dakika. Şöyle basılı tutup save'e basınca e, bu Baller'ı kaydedin. Ondan sonra şey şu silgi şeyini yapıp mesela ben kese kese yazdım. Böyle siliyorsunuz ve buna basınca o şey siliniyor. Ama sakın bu kaydettiğinizi yapmayın. Sakın onu yapmayın. Ondan sonra bu da top diye geçiyor oyunda ve bunu eline verince Baller. Baller oluyor. Mesela şşt, Muhittin baksana. Ne oldu Baller? Al top tut. Al yakala ama. Lan ne yaptın ana? İşte arkadaşlar böyle baller yapabiliyorsunuz. Bir dakika. Canım şunu yine böyle dövmek istiyor. Oh gel lan buraya. Hayır beni vurma. Kötü baller. Niye beni kör yapıyorsun? Hua.